Latin ülkelerinde hostel diye geçiyor. Pansiyon karşılığı. Fakat binaların konumu o kadar güzel yapılmış ki yani orası da bina olarak yapılırken tasarlanan şey otel olarak kullanım. Genellikle ortada bir meydan oluyor. Yeşillik genellikle. Çevresine de odaları yapıyorlar. Hepsinin konumu çok güzel. Böyle bir tarihi derinlik var. İnsan bahçede otururken o tarihi içselleştiriyor. Şurada mesela oturuyorum böyle, daldım gittim burada buraya kimler gelmiştir, kimler gitmiştir diye tam da karşım böyle yemyeşil bir güzellik. O oturduğum sandalyelerinin eskiliği, eski oluşu ama ağaç, çivi çakılmamış, çivisiz. Daha içeride bunun el işine yapılmış sandalyeler, masalar vardı içeride. Ondan sonra insan bakıyor böyle, her biri sanat eseri. Fakat tarihin derinliğini görebiliyorum. Her hostel yani fiyatları da cazip yani. İşte kimisi 25 dolar oluyor, 30 dolar oluyor ama onun hakkı yani o ortamın o paralar hakkı, her biri ayrı güzellikte. E, hemen hemen bu gittiğim her Latin ülkesinde hostelde kaldım. Otel değerinde. Tabii içeride kullanılan mesela yatağın kalitesi hostelden hostele fark ediyor. Mesela Costa Rica'nın başkenti San Jose'de gene bir hosteldi. Mesela orada 55 dolardı oda. Fakat yatağın kalitesi hakikaten 5 yıldızlı otelin yatağından çok daha kaliteliydi.
Ondan sonra buradaki yatakların şeyi değişiyor tabii. Hostelden hostele değişiyor. Fiyattan fiyata değişiyor. Onu ayarlamışlar onlar. 25 dolarlık bir hostelde yatak kalitesi daha normal. 30 ödendiği zaman 30 dolar, 35 dolar fark ediyorsun. Yattığın otelin, yattığın yatağın kalitesini fark ediyorsun. Şeyin binanın bahçesinin, oturduğun sandalyelerin, işte rahat ettiğin koltukların rahat etsin diye her şey. Onlar fark ediliyor otelden otele. Burası Nicaragua'nın Granada şehrinin Torogoz Oteli. Aslında Otel Torogoz diye geçiyor. Pansiyon kıvamında. Çünkü oteller daha farklı konumdalar. Otelleri otel gibi yapmışlar yani. Bizdeki oteller gibi yapmışlar. Fakat bu pansiyonlar, hosteller konumu itibariyle tarihi derinlik içeriyor. O otellerde onu görmüyorsun. Oteller hepsi modern. Günün şartlarına göre otel yapmışlar. İşte normal bir işte girişi var. Ondan sonra oralara gayet güzel yeşillik yapıyorlar. Ona bir şey demiyorum da ama hostellerin tarihi derinlikleri var. Bu da Granada'daydı. Granada'da ben çok güzel zaman geçirdim. Çocuk o sokaktaki çocuk satıcılarla. Onu daha önce videosunu çekmiştim ben. Gülerekten. Çünkü çok güzel ortam oldu o çocuklarla sohbet ederken. Tabii o anı yaşıyorum ben. O anda ne yaşadıysam o yansıyor yüzüme. Burada da aklıma geldi. Orada otururken, burada oturup da şöyle karşımdaki yeşilliğe baktığımda vay be dedim, tarihe bak, kimler gelmiş, kimler geçmiştir buradan diye. Oradan biz de geçtik. Biz de oturup nefeslendik. Ondan sonra istirahat ettik bu hostelde, otelde.